Valla sizi umutlandırmak istemem. Eşiniz aldatıldığını biliyor. Ev tuttuğunuzu da kolaylıkla ispatlar. Dün gece yaşananlar için de şahitleri var. Dolayısıyla karşı taraf uzlaşmaya kabul etmezse işiniz zor. Başka bir yolu yok mu avukat bey? Hakim makim kar etmez mi? Benim yapabileceğim bir şey yok. Bence eşinizi ikna etmeye çalışın. <laughs> Git karının gönlünü al diyorsunuz yani. Hadi bakalım. Altım taş, elim kuş olsun. Çabucak bitsin. <laughs> Açmazsan nasıl gönlünü alacağım, Toprak? Selamun beyler. Ne işin var senin burada? Dün akşam yediğin dayak yetmedi galiba. Vallahi ne desen haklısın abi. Büyük eşeklik ettim dün akşam. Ama inan aklım başımda değildi. Bilirsin bizim bebemiz yeni öldü. Acıdan ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi bir müsaade ederseniz karımın elini ayağını öpüp bir af dilesem. Bu kapıdan içeri giremezsin kardeşim. Ara karını ne diyeceksen öyle de. Ben içeri giremiyorum. Karıyı dışarı salmıyorsunuz. Nasıl yüz yüze geleceğiz biz? Önce adam olacaksın. Şimdi geldiğin gibi basket. Hadi kardeşim. Ya ben nikahlı karımı göremeyeceğim. Git kardeşim, git işine. Hadi. Yürü. Sıtkı. Hayırdır oğlum? Gün batmadan mı başladın içmeye? İçimdeki acıyı başka türlü unutamıyorum ana. Vallahi seninki de can yavrum. Karın olacak o kadın yüzünden dayak yediğin yetmedi. Bir de alkolik olacaksın başımıza. Ana. Ben toprağı istiyorum. Meğer çok seviyormuşum karımı. Beni bırakıp giderse ben ne yaparım? Ah be yavrum, ah be oğlum. Onu karının üstüne gül koklamadan önce düşünecektin değil mi? Böyle olacağını bilsem haramı el uzatır mıydım? Arıyor, vallahi Toprak arıyor. Toprak. Demin geldin, gördüm seni. Geldim Toprak, gelmem mi? Sen işte kapında yatayım. Alıp seni evimize getireyim. Bitsin bu dargınlık ha, ne dersin? Sıtkı bu iş bitti artık. Bak senden de rica ediyorum. Bunca sene aynı yastığa baş koyduk. Senin bana hakkın geçti benim de sana. O yüzden bu saatten sonra birbirimizi rezil etmeyelim. Mahkeme olsun bitsin her şey. Sen bana öl diyorsun Toprak. Çekip vursan bu kadar canım yanmaz. Yapamam Toprak. Senden geçemem. Yapacaksın Sıtkı. Bu işin oluru kalmadı artık. Yanlışın var Toprak. Sevmesen canın acıması aramazdın beni. Affedeceksin beni. Gör bak affettireceğim sana kendimi. Ben seni bitti artık gelme demek için aradım. Hoşça kal. Affedeceksin Toprak. Başka yolu yok anladın mı? Hoş geldiniz Hüsur bey. Hoş bulduk. Var mı bu kağıt? Sabah Sıtkı gelmiş elinde çiçeklerle. Musun abi de koymamış zaten. Hırtlık çıkarmaya çalışınca da tutup kolundan atmış. İyi tamam. Toprak? Nasılsın kızım? Anneciğim iyiyim. Ben seni bir şey sormak için aradım. Kaşkolu bitirirken düzden mi kesiyorduk yoksa tersten mi? Tersten kızım tersten. Tamam sağ ol. Öpüyorum hepinizi. Ablama da selam söyle. İyi geceler. Allah Allah. Hayırdır hanım? Ben de anlamadım ki. Bugünlerde bizim iki kızda bir hamarat bir hamarat. Ee kim doğurdu onları? Aa yarışma. <laughs> <laughs> Müsait misin Toprak? Tabii buyurun. Nasılsın? Sağ ol, iyiyim. Kocan seni rahatsız ediyormuş. Doğru mu? Arıyor arada. Ama o da anlayacak yakında her şeyin bittiğini. Hele şu mahkeme bir olsun bitsin. Hmm. Mahkeme ne zaman? Cuma'ya. Tamam ben seninle gelirim. Gerek yok. Benim yüzümden, işinizden, gücünüzden olmayın. Toprak. Senin bizim için yaptıklarından sonra bunların lafı olmaz. Sana bir can emanet ettik. Kendinden iyi bakıyorsun. Sayende kimsenin aklı kalmıyor. E senin durumun da belli. Odadan çıktığın yok. Şikayet bile etmiyorsun. Senin için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Her zaman. Tamam mı? Sağ ol. İyi geceler. İyi geceler. sen ağır oldun. Kendi çöplüğünde öttüğün yetmedi. Burada da mı çıktın karşıma? Kardeşim bıraksana kolumu. Kızımın mezarını ziyaret etmek için senden mi izin alacağım? Estağfurullah. Niye benden izin alacaksın? Tabii ki ziyaret edeceksin. Ama bizden sonra. Hadi şimdi uzaklaş. Siz buyurun toprak hanım. Toprak bana yüzünü dönme. Akıllı ol. Asıl sen akıllı ol. Kimi kimden koruyorsun? Sürdürürüm seni bu nevi şehirden. Canımı sıkma benim. Bas git.